Hepinize selam dostlar, yeniden tekrar Car For Sale ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi en son kaldığımız yerde bıraktık. Burada bizim Şahin'imiz var, Şahin'imiz.
Delidir, yakalayın. Deli. <laughs>
Bakalım. Ofisimizi açalım dostlar. Uzun zamandır oynamıyoruz. Bakalım. Bugün belki bitiririz oyunu. Kanalımız açık. En son bunları kaça koyduk ki acaba? Ne yaptık? Ne ettik?
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Hacım. Ne istiyorsun bakalım. Bir tane 30 var. Bir tane bundan var. Var falan. Da. Kaç paraya koymuşum bunu, 70'e? Değil mi? Kaç 120'ye koymuş? Taş etmez. 115 bin. Hadi. Aldı lan. Helal lan sana. Kaç kayme veriyorsun? Neyi düşün ben? Ne düşünüyorsun acaba? Tamam al git. Al. Pazarlık yapamayacağım. Hayır, kaç veriyorsun? 35 bin almışım lan bunu. Sen 5 bin. İstemedim. 195 bin verirsen al git hayrını gör. Düzenli tabi oğlum. Aksatmadım bakımlarını. Kaç para veriyorsun? 200'e koymuşum, 130 almışım. Anlaşabiliyoruz, aynı fiyatı alabilirim. Ya 200 bin çok güzel para. Çok güzel kazandık ha. Hilalle. Şimdi araba pazarı açık. Seriden bir araba pazarı yaparım dostlar hemen. Hızlı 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 hızlı. Hemen bir araba pazarı. Ne varmış? Pahalı bir araba lazım bize. Hocam en pahalı arabayı göster bana. En pahalı budur herhalde. 480 bin. Oha, eksper bak, 48 bin eksper yaptırıyor. Vallahi saatte olabilir. 16 hasar diyor. Şimdi bak. Eksper fiyatını düşeceğim ben. 48 bin. Düşersek 430'a ver bana bunu ya. Verdi bu da. İnşallah patlamayız ha. İnşallah patlamayız. Buna kaç para istiyorsun? Kaç para istiyorsan? 30 bin mi? Hocam 30 bin için ben dükkanın kapısını açmam ya lan.
Ona. Kötü ya dostlar. Kaçın lan. Drift kitim var bu arabada. Dörtler ne yanıyor? Hangi tuşla yaktım ben onu? Oo, araba yanıyor ha. At bir makas. Yan yan makas at. Hop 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 hop.
Basma, al kırdım kırdım. Al.
Yapma be. Benim dertli baş. Ya abi ben bu oyuna girdiğimde hep akşam olmak zorunda mı ya? Dostlar çok sakat vurduk ha. Şimdi benzin bittiler. Oğlum çok sağlam vurduk ha. Ulan Şahin'i de patates ettik. Bir tane Şahin'imiz vardı. Aslında artık hasarlı. Evet dostlar. O artık hasarlı. İyi. 80 bin kardayız o arabanın üstünde. Geriden 30 bin. Nereye gidiyorsun ya? Bu araba ben kayacağım diyor ya. Oğlum bu araba var ya. Bu arabadan biz zarar etmeyiz. Nasıl gaz takılı bıraktım?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
1 bin veriyorum param benim ya. <laughs> Duyuyor musun? Bakta kaldı araba. Yanlışlıkla gaz verdim inerken. Hocam şunun devrene de bir bak be. Yüksek devir çalışıyor biraz. Ne kadar hızlı yapıyorsun sen onu? Oo. Maşallah. Allah'ım yine fatura gelmiş. Ne ara bir ay oluyor ya, anlamadım ya. Dünyanın faturası gelmiş. Yuh. 53 bin araba faturası gelmiş. Vallahi paranın yarısı burada gitti zaten. Şimdi bu arabayı bir 800'e falan vermem lazım, bir yapayım onu. Değil mi lan dayı? Oğlum sen gözden şey mi yapıyorsun lan? Bu ne oğlum? Küpe müpe vardır lan. Arabaya bir şey oldu mu acaba ya? Allah'ım hasar geldi. Orijinal Şahin'im. Şahin'imiz vardı. Mahvoldu.
Hocam benzin bitti. Niye kapatmadın kontağını ya? Ya. Yemin ederim dünya masraf yaptık ha. Buradan bir de kit takalım mı? Ne dersiniz? Takalım bence. Bu arabadan bizim güzel bir kar yapmamız lazım. Drift kiti varmış. Bundan kayıyor zaten bu dana gibi. Sadece turbo taktık. Bu arabaya bakın dostlar kaça koyuyor. Biraz benzini verelim de. Şimdi dostlar. Bu arabayı bir tabi temizleyelim. Kalan parayı vereceğiz diyoruz. De. Jilet gibi yap. Jilet. Temizleyelim. Bir temizledik mi? Tertemiz. Şimdi dostlar bilgisayar web sayfası, hatta dur. Bizim tabletimiz hocam. Ben göstereceğim ya. Şimdi dayı da reklam yapalım. Ben de böyle alalım. Bilgisayar web sayfası ve smash satmıyor. 430 46 binde masraf yapmışık ha. Vallahi. 476 bine yapmışım. Ben var ya bu araba 1 milyon isteyeyim ya. Şimdi 1 milyon. Fiyat. Bas kredi. Aa.
1 milyon değil mi bu? Dur. Hatasız. Öğretmenden. Tertemiz. 2020 model baba. Kilometresi kaç var ama? 65.000. Çıktı arabada ya. Tertemiz. Tertemiz. Tamam. 1 milyona satarsak güzel kar yaparız diye düşünüyorum dostlar. Dostlar aldık bizim Tofaş'ı. Dedik azıcık gezinelim. Bir yere gideceğim ya. Mahalleye gidip bir şeye bakalım, araba bakalım. Gidiyor ya namussuz. Patlatıyor. Yani bize bak pahalı bir araba lazım. Arabalar pahalı oluyor. Tospamış o ya. Ben klasik bir araba sandım. Hiç pahalı bir araba alamam ki 184 bin para var ya. Güzelcik. Yerde dönüyor. Alsın be hasar. Allah hasar ala ala araba mahvoldu ya.
Allah'ın var mı lan senin?
Ya hocam nereden çıktın sen ya? Ters yola girmişim zaten. Ne güzel de döndüydüm yahu. Burası ne? Bakalım. Aha müşteri müşteri müşteri. Dön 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 dön. Ofiste müşteri varmış. Yürü yürü yürü. Satacağız o arabayı.
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
Hocam hoş geldiniz. Oha 10 milyon yapmışım lan ben bunu.
Hangi rüzgar attı sizi? Uzaylılar hoş geldiniz.
Bunu.
708 bin. Güzel para verdi. Sen kaç para veriyorsun? Ben 1 milyon 10 milyon yapmışım. <laughs> Olur olur. Bak. Sen bir git. Sen kaç para istiyordun? 708 bin veriyorsun. Sen kaç para veriyorsun? Senin kardeşin herhalde, ikizin falan. Çok benziyorsunuz.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
700 bin. Sen kaç para veriyorsun? Lan ne oldu, müşteri dolu bir anda. Aklını kurcalamasın çok. Sen bir git zaten, sen aklına tüküreyim ben. Araba sıfır ki hocam. 708 bin. Bak sana var ya 750 bine bırakayım arabayı. Ne dersin? Güzel kar. 440 kusur aldık. 700 bine tuttuk bro. Şimdi o şeye bakalım dostlar. Şey işte. Red Bar'a. Gene mi önümden çıktın lan sen? Red Bar değil ki ya. Arabada %100 hasar oldu <laughs> da. Eşek gibi biniyorum arabaya. Red Bar. Geç yükleniyor burası. Hadi dön artık. Ben böyle koyacağım.
Oğlum sen bensiz beş para etmezsin ha.
Ne yapıyorsun lan? Borsacı. Selam.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Oo, aman aman nereye geldik? Bakalım. 100 liralık oynayalım ya. 18. Ben kalırım hocam. Girmem. 17. Tertemiz baba. Şimdi bak. 2000'lik oynayacağım. Ver ver. Bir 10 ver. Var ya bir 10 çekersem 20. Çok güzel. Bak. Ya tertemiz. Şimdi 3690'lık oynayalım. 10. 20. Kal baba. Kal. 18. Baba tertemiz para kazanıyoruz biz burada ya. 5000. 8. Kart ver bana. 17. Ya çok sıkıntı oldu şimdi bu ya. Ver bakayım. Tüh. 10 binlik oynayacağım ben ama bundan bir şey değil mi? Oğlum 10 verme bak, gözünü seveyim. 19. Sıkıntı oldu biraz ama.
Yine akşam oldu. Hocam ışık açın, kartları göremiyorum. Yapma be. 10. Bir 10 daha verirsin sen ya. 17. Ben riske girmem ben. Çok bastım. Abi 21 nasıl tutturdun ya?
Oo, çok kritik.
Bas lan 20 binlik. Biz risklerin adamıyız. Oğlum 17 yapma ya. Kalıyor mu 17 sonra lavuk alıyor ya. Aha.
Parayı bulduk kardeş.
Tertemiz baba. Son 10 binlik daha oynuyorum dostlar, kalkıyorum. 15. 15'in üstüne ben kart alırım. 19. Çok güzel. Tamam. Hocam hadi bana müsaade. Benim kumarım buraya kadar dostlar. Hadi bakalım bir meyve suyu içelim. Ne yapmış bu ya? Araba kimin lan? Çekin arabanızı. Aa, var ya bak. Adamı delirtmeyin ha. Adamı delirtmeyin lan. Niye vurulmuyor buna? Bu ne? Kim bolca. Özenli yüksek promil seçilmiştir. Allah Allah, böyle mi içiliyormuş bu? Ben de bastığımızda içiyor sanıyorum ha. Sakla. İçmeyelim çok. Arabayı süreceğiz. Meyve suyu gerçi de. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Oğlum altımızda Şahin var. Her yere girer çıkar. Pinti yok abi. Hop. Sıyırdık. Dostlar hazır mısınız? Ne oluyor lan? Ulan bu ne Şahin iki tekerle gidiyor ya. Hop. Tertemiz. Evet dostlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Biraz eğlence amaçlı bir video yaptık. Uzun zamandır oynamıyorduk. Şu an oyunda yapacak bir şey bulamıyorum zaten. Para desem birikmiyor, ayar oldum. Gittik kumara vurduk kendimizi. İçmeye başladık dostlar ya. Bu kadar olmaz, içmeye başladık ya. Bu içince ne oluyor acaba? Ne içti lan? Lan ne gırtlak varmış be. Sanki biraz biraz sallanıyor. Bu nasıl meyve suyu ya? Oğlan ne oluyor? Dönüyor. Bir tane daha var. Yuh, kaç tane aldık ya? Ne oluyor lan?
Hayırlı cumalar.
Hop. Evet dostlar. Hızlı Oto'dan hepinize selam olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar.